Sosyal konut 1 milyon müşterek ve müstakil ekonomiye katkı sağlayacak iş yerleri olacak bunlar. Şu anda tüm sorularınızı cevaplamak üzere bu tırda.
İşçi belgeleriniz olmuş, ustalık belgesi, iş yeri açma belgesi, bu şartlar, vergi levhanası, e-ticaret yapımına dair bir onun şeylerini sözleşmemi sana teslim ediyorum diyor.
Şu anda salondasınız. Salon nasıl olmuş efendim?
Çok güzel.
Diğer yerleri de gezebildiniz mi?
Gezdim, hepsini gezdim.
İstek ve hayallerinize göre konut yapabileceksiniz. Beğendiniz mi?
Evet.
Gayet güzel diyorsunuz, şık diyorsunuz.
Derken bana da 4
Biliyor musunuz? Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen İlk Evim, İlk Arsam ve İlk İş Yerim kampanyası kapsamında bugün İzmit'te tanıtım yapıyoruz. Sosyal konut projemizin konutlara müracaat tarihi 31 Ekim son gündü. Konutlara müracaat tarihleri sona ermiştir. Arsa için müracaatlar arsa ve iş yeri için 7 Kasım'a kadar devam ediyor. Vatandaşlarımız 7 Kasım'a kadar arsa ve iş yeri için başvurabilirler. Kocaeli bölgesinde 5200 konut, 1500 de arsa bulunuyor. İlçelere göre dağılımı Kandıra bölgemizde 85, Körfez 1000, Derince 260, Dilovası 1150, Gebze 450, İzmit'te de 2255 konut bulunmaktadır. Arsalarda 1500 arsa var. Bu da Körfez ve Kandıra ilçelerinde bu arsalar. Körfez ve Kandıra ilçe nüfusuna kayıtlı ve o bölgede yaşayan kişiler bu arsalara müracaat edebilirler. İş yerinde metrekareler, iş yerinin metrekareleri 50, 100, 150 ve 200 metrekare olarak değişiyor. Kocaeli bölgesinde de iş yerleri Kocaeli Baş İskele bölgesinde yapılacak ilçesinde. İş yerlerinde Kocaeli nüfusuna kayıtlı ve istenilen belgelere sahip kişiler kayıt olabiliyor. Biz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak vatandaşlarımızın bulunduğu bölgelere giderek yüz yüze doğru bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Bugün vatandaşlarımız tanıtım tırına gelirlerse birinci elden tüm kafalarına takılan sorular, bilgilerle ilgili kendilerine yardımcı olmak için akşam saat 19.30'a kadar onları tırımıza bekliyoruz. Sanal gerçeklik gözlüğümüzle beraber burada inşa edilecek evleri birebir o gözlüklerle kendilerine gösterme şansımız var. Buraya gelen vatandaşlarımıza VR Sanal gerçeklik gözlüğüyle bu daireleri gezdirme şansımız var, bekliyoruz. Gelenlerin geri dönüşleri çok güzel. Evleri gördüklerinde daha mutlu oluyorlar. Bizden birinci elden bilgi almaları da kendileri için sağlıklı olduğu bilgisini bize söylüyorlar. Vatandaşlarımız da gayet uyumlu, olumlu bir şekilde tanıtımımızı devam ettiriyoruz.
Ben de başvurdum ilk evim olarak da. Eşim farklı başvurdu, oğlum başka bir şeye başvurdu. Ne düşünüyorum derken şu dönemde alma imkanı en güzel bir şekilde oldu bence. Güzel oldu yani. Ben çok memnunum. İnşallah da çıkar diye ümit ediyorum. Ebeveyn banyosunu gördüm, yatak odasını, salonu gördüm. Hepsi çok güzel görünüyordu. Ben çok beğendim. Beklediğimden güzeldi. Hoş, çok hoştu. Şu anda herkesin isteyebileceği bir evdi yani bence.